Tost makinasında karnıyarık yapıyorum. Yağı az. Böyle güzel kızarıyor. Patlıcanlarım hazır. Fişini çekiyorum. Mis gibi şahane. Gördüğünüz gibi nar gibi kızarmış. Biberlerimi de, üstünün biberlerini de böyle kızartabiliriz. Hiç yağ sıçrama derdi yok. Karnıyarığımızın soğanlarını bu şekilde öldürdüm mü? Kıymamızı koyduk. Ben 6 tane patlıcanı, orta boyda patlıcanı doğradım, yıkadım. Tost makinesinde kızarttım. Ve yaklaşık 200 gram kıymayı, bir baş soğanı, 3 diş sarımsak, biraz sıvı yağla soğanı sarımsağı öldürdüm ve 200 gram civarında kıymamı kavuruyorum.